Anne başladın kısır yapmaya.
Yoğuruyorum he.
Baharatları gördük. Sonradan ne koydun?
Bir şey koyma, salçayla yağsını koydum.
Yağ, zeytinyağı herhalde.
He, zeytinyağı. Yoğuruyorum da. Olsun koy yapsın. Tuz atmadım ki salça tuzlu diye.
Yiyen atsın canım.
Getir şu yeşillikleri de koy da yeter.
Çok otur lan, küçük olmaz mı?
Yok yok olmaz. Hı. Küçük de. Nar eşkisinden de dök. Pul biberini neye çok attım.
Güldane gitti mi kız?
Yok yok, balkonda.
Ha.
Tamam yeter. Limon da sıktık ya.
Hangi tabakları şey ettin?
Servis tabakları var, daha da beyaz.
Şunlar mı?
He. He. Ne?